Kadar namaz kılmış. Bizim insanlara baksana, kimse namaz kılmıyor.
Maalesef efendim öyle.
Lan cehenneme gideceğini %100 biliyor, gene namaz kılmıyor. De ki Rabbim bilir. Ama o cennetle müjdeleniyor. Yani o müjdelenen adamların içinde bir tanesi daha var ahir zamanda gelecek olan. Anladın mı? Ya o adam da bu müjdenin içerisinde. Bile bile gene öbürü hayatını koyuyor, her şeyini koyuyor. Böyle bir şey var mı? Karakter budur yani. Kalite budur yani. Anladın mı? O öyle bir peygamber her şeyi biliyor ama hiç durmadan ölene kadar ona taş atana gül atıyor ve güzel bir şeyler yapıyor. Yani sen iste diyor ki Uhud Dağı'nı sana hani altın edeyim ya da yani her şeyi yapayım, ne istiyorsun diyor yani.
Elhamdülillah.
O sadece ümmetim ümmetim diyor. Anladın mı? Bu böyle, bunu bu şekilde anlatamıyorlar.
Efendim ben
Bu şekilde söyleyemiyorlar. Herkes bir şey anlatıyor.
maalesef maalesef çok,
Bize bir anlattılar. Yani hiç kimsenin yapamayacağı bir şeyler anlattılar ve kimse bunu yapamadı ve herkes bozuldu yani.
evet efendim, ben de tam oraya gelecektim.
Allah Celle söylüyor ki yani düzgün ol, yalan konuşma. Şimdi sen çocuğunun yalan konuşmasını ister misin?
Hayır efendim.
Yalan, hırsız olmasını ister misin? Hırsız olmasını ister misin?
Hayır efendim.
Nasıl olmasını istersin çocuğunun?
Hayır. Yani düzgün ve dürüst.
Dürüst, düzgün konuşuyor. Anladın mı? Yani hiç yalan konuşmuyor.
Evet.
Yani bu ne kadar güzel bir şey değil mi? Onu herkes sever.
Çok güzel.
Kaliteli ve düzgün konuşan bir insana. Ya Allah Celle de böyle istiyor bizi yani. Diyor ki yalan konuşma, düzgün konuş, merhametli ol, elindekini kardeşinle paylaş. Şurada utandım, adamlara TikTok'unu verse veriyorsun. Bizim o kadar imkanımız var, birisi bana verse ben yarısını vermem kimseye belki yani. Ama o götürüyor yarısını da bir de birisine veriyor açlıktan. Her gün bir çorbayla sahur yiyor. Adamlık dersini öğrenmemiz lazım burada. Çok korkunç ve çok bana dokunuyor bunlar yani.
Elhamdülillah. Efendim o şu şekilde bir şey söylemek istiyorum size.
Buyur abi.
Bu çok güzel anlattınız bu alanları. Şimdi ben bundan 6 yıl öncesine kadar yani dünyalık yaşıyordum. Böyle insanları memnun etmek için uğraşıyordum. Ama ne olduysa Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Allah beni uyandırdı. Yani ben son 6 yılımı Allah rızası için yani ne yapabilirim? Bazen düşünüyorum. Ben çok yerlere gittim. Yani mesela biri bana dese ki Allah rızası için şunu yapar mısın? Elimden o an geliyorsa yaparım yani. Yeter ki elimden gelsin yani Allah'ın izniyle. Ben bu bahsettiğiniz konuyu yani çok az önce anlattınız ya, dediniz işte hani bu güzelliği, basitliği zorlaştırdılar. Gerçekten ben bunu hep düşünüyorum. Ya diyorum ki yani bizim peygamberimiz o kadar güzel bir insandı ki yani o kadar yani ona taş atanlara o hep gülle gitti elhamdülillah.
Ve yani Allah o kadar merhametli ki insanı anne babasından daha çok seven, merhamet eden bir Rabbimiz var, Yaradanımız var. Neden bu insanlar bunları insanlara bu şekilde güzel güzel, naif bir şekilde anlatıp da ikna etmiyor da ona zorlaştırarak anlatıyor her şeyi? Yani bu dini zor kılıyor, bu dini imkansız kılıyor, ulaşmayı zor kılıyor. Yani ben bunu hep düşünüyorum. Neden? Oysa ki ben o yüzden ben kimseye mesela inanmıyorum. Kolay kolay da ikna olan bir insan da değilim. Kendim hep böyle okurum, yazılara işte okurum. Aklımda önce bir düşünürüm. Şimdi ben mesela pandemi döneminde herkes aşı yaptırdı, ilaç yedi. Ya ben de o zaman ısrarla yemedim. Beni hiçbir yere almadılar. Toplumdan beni çok dışladılar aşı yaptırmadım diye. Ben de dedim ki ben bu dünyaya bir kere geldim. Beni yaratan Allah bana nefis verdi, bana akıl verdi. Eğer ben kendi irademle, nefsimle buna karar veremeyeceksem benim insanlığımın, kulluğumun ne anlamı kaldı diye kendi kendime muhasebe yaptım. Ve ben o zaman benim kalbim, aklım, nefsim izin vermedi, ben aşı olmadım. Ve çoğu kişi tarafından dışlandım o konuda. Abim, annem, babam bile bana kızdı. Ve şu an herkes bana diyor ki aferin ya diyor, sen de akıllıymışsın. Bak diyor, biz o zaman hemen gittik yaptık. Ya ben koyun değilim ki. Benim sonuçta bir iradem var. Allah'tan gelen, ben yalnız yani ben bu dünyaya bir kere geldim. Ben Allah'a kulluğumu en iyi şekilde yapabilmem gerekiyor. Yani Allah rızası için biri bana dese ki burada bir iş var. Yemin ediyorum elimden gelse yani o an ne yapabiliyorsam yaparım. Ama onun dışında bir insanın peşinden git deseler hani şey için gitmem. Ama burada da bir Allah'ın rızası var. Yani ben burada mesela aklıma kalbime giren bir şeyler var. Burada yani kimse, ben buraya ilk defa katılıyorum. Daha önceden hiç bu ortama girmedim yani. Hani buradaki arkadaşlar da bunu belki yeni katılanlar vardır, görsünler, bilsinler. Ben normalde gizli bir insanım. Böyle görüntü açmam kolay kolay. Yani kimseye de kendimi de göstermem. Her şeyimi gizli tutarım. Yani Allah'la kendi aramda olsun derim. Ama ben buraya elhamdülillah Rabbime şükürler olsun ki Rabbim bana bu kapıyı nasip etmiş. Burada çünkü Allah'ın rızası var elhamdülillah. Yani ben bugüne kadar görmedim ki kimsenin yani.